Nerede olduğunu bilen başka birini tanıyorsanız sıksın.
Misafire yolu açın. Yukarıda konuşacağız.
Bu herifi muhatap mı alacaksın baba?
Sen zamanında almamışsın evladım. Sen almamışsın. Delikanlı geldi kendisini bana muhatap etti. Hoşbeşle acı kahvemizi içtik. Hatır sahibi olduk. Gelelim asıl mevzuya. Hürrem'i kim aldı?
Murat denen lokali bana geri verecek. Mahalleyi terk edecek. Bu bir. Tekne sahipleri çalışmak için zorlanmayacak. Baskı yapılmayacak. Bu iki. Eğer dediklerimi verirseniz öğrenirsiniz.
Diyelim ki dediklerin olmadı. Ben seni sorguya çekip eze eze konuşturamam mı sanıyorsun?
Kendi mekanınıza ayağıyla gelmiş adama yapacağınız muamele buysa o sizin kendi tiniyetinize kalmış. Beni mahalleye attığın adamlarla karıştırma. Dilim dilim doğrasan konuşmam.
Çok şey istiyorsun.
Lokal senin hakkındır. Hakkını alacaksın. Ama teknecilerin, kaptanların hamisi değilsin. Ha, yok eğer hamisiyim diyorsan öyle olduğunu yüreğinle, bileğinle ispatlayacaksın.
Öyle ya da böyle benim oğlum oraya girmiş. Oğlum demek, ben demek. Tatar'ın girdiği işten zorla çıkartıldığı bu alemde nerede görülmüş? Sen nasıl çıkaracaksın?
Zorla değil. Pazarlıkla. Hürrem'i istiyorsanız şartlarım bunlar.
Hürrem'i devlet aldı. Sen nereden bileceksin kimin aldığını?
Devlet değil, derin devlet.
Nasıl çektin sen bu fotoğrafı? Kime çalışıyorsun sen?
Fotoğrafa dikkatli bak. Ben de varım.
Askerliğini sahil güvenlikte mi yaptın? Bu adam özel kuvvetlerde.
Hayır. İstihbaratçı. Yanındakiler de operasyonu yapan özel tim.
Adını biliyor musun?
Böyle adamların 40 tane adı vardır İskender. Bize adı değil, eşkali lazımdı. Onu da bu delikanlı getirdi. Sözüm söz. İstediğini alacaksın. Buranın kapısı her zaman sana sonuna kadar açıktır. Adım Ömer demiştin değil mi delikanlı? Bu adı unutma İskender.
Lan hadi çabuk çabuk getir getir. Hoppa.
Ne o ya? Hayrola? Ne yapıyorsunuz böyle? Abi bugün bizim için düğün, bayram ya. Niye? Ömer Murat'tan lokali geri aldı. Çok şükür ya. <laughs> İyi de Mustafa Usta nerede?
Haberi yok. Ömer almaya gitti.
Öyle mi? <laughs> Çok güzel olmuş. Reis de geliyor.
Hayırdır oğlum? Ne oluyor orada?
Hayır, hayır baba hayır. Herkes seni bekliyor.
Ne yapacaklarmış benim? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kim astı bu tabelayı buraya?
Biz astık Mustafa amca. Ömer Murat'tan lokali geri aldı.
Nasıl yaptın oğlum? Bu iş Murat'la falan kalmaz. Arkasındaki adamlar öyle kolay vazgeçecek adamlar değil.
Mustafa amca. Ömer dikildi Tatar'ın karşısına, hakkını geri aldı. Ne Murat'ı?
Tatar'ın bu olaydan haberi var mı?
Var baba. Anlattım ben. Bundan böyle bize karışmayacak.
Hadi Mustafa, geç işinin başına hadi. Çocukların hevesini kursağında bırakma hadi. Hadi.
Şişt, evladım nereye gidiyorsun öyle? Bak bütün millet çay bekliyor. Hadi işinin başına hadi.
Hemen usta.
Bugünkü çaylar Ömer Reis'te.
Bugün sahilde biraz yürüyeyim dedim. Ay bir gürültü, bir nümayiş. Neredeyse Ömer'in omuzlarını alacaklardı. Alkış kıyamet.
Neden? Ne olmuş?
Aa, kızım televizyonda da mı izlemedin? Çocuk kahramanmış. Zaten o gün nasıl bizim imdadımıza yetişti? Oradan belliydi. Yani bu mahalleden nasıl çıkmış hayret.
Efendim?
Alo Berrin. Rahatsız ettim. Mümkün mü acaba görüşmemiz?
Annemle yemeğe oturacaktık. Yarın görüşsek?
Yarın geç olabilir. Bu gece konuşmamız gerek.
Bir şey mi oldu Ömer? Korkutuyorsun beni.
Bu sabah sorduğun her şeyi anlatacağım. Yarım saat içinde parkın orada buluşalım mı?
Tamam. Çıkarım ben birazdan.
Ne oldu kızım? Barodan mı aradılar yine?
Arkadaşım yemeğe çağırdı anneciğim. Bu akşam yalnız yiyeceksin.
Aa, bu nereden çıktı şimdi? Son dakikada.
Kobani'ye gidiyor. Kobani de sözde bir genel... Diyarbakır Sur'da sağlık ocağını hücre evine...
Aylardır ilk defa yüzün gülüyor. Bak o kadar kaygılanıyordun. Ömer gelince nasıl zapt edeceğiz diye.
Mahalleli Ömer diyor, başka bir şey demiyor. Ha, senin o kerameti var diye söylediğin kadın var ya, ona bir kurşun döktür de nazar değmesin kahraman oğluna.
Sen dalganı geç bakalım. Ama iyi hatırlattın ha. Şimdi bütün gözler Ömer'in üstünde. Bir kurşun döktürmek lazım. Lokali geri aldık. Askerliği de bitti. Şimdi bir an önce düğün yapmamız lazım. Şöhret oldu diye Ömer'i rahat bırakmazlar ha. Aman aklı karışmasın oğlanın.
Çocuğun askerdeyken Arzu ile söz kestiğinden haberi var mı ki aklı karışsın?
Sus sen. Ak karışma. Çocuk daha yeni geldi. Önce bir dinlensin. Ben lisanı münasiple anlatacağım.
Abi rüyada gibiyim ya. Bir tanesin sen, bir tane. E anne sana ne dedi Berrin? Ne zaman çıkarmış Alim?
Bir hafta 10 güne işlemler bitermiş. Çıkar dedi.
Allah'ım sana şükürler olsun, Alim evine dönebilecek. Abi, annemle babam ne olacak?
Ben halledeceğim onları, merak etme. Ailemiz yeniden bir arada olacak.
İnşallah abi, inşallah.
Ha bu arada.
Ne oldu?